Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugünkü videomuz Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti. Gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizi setindeler ve oldukça güzel görüntülerimiz ortaya çıkmış. Ee, ve Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in setten gelen en güzel, muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ve Hande Erçel e, her gün yepyeni paylaşımlarla bizleri şaşırtmayı başarıyor. E, ve e, Sen Çal Kapımı dizi setinden gelen en güzel görüntüleri sizler için topladık. E, video şeklinde sunuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, setten muhteşem görüntülerimiz var. E, ve dizi oyuncularımızdan da her gün e, her gün yepyeni e, kareler gelmeye devam ediyor. E, muhteşem görüntüleri, e, eğlenceli görüntüleri herkesi hayran bırakıyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen en güzel görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Bugün bildiğimiz gibi Sen Çal Kapımı sekizinci bölümüyle ekranlara çıkacak ve herkes tarafından beğenilen dizimizin muhteşem sahnelerini sizler için topladık ve sunmaktayız arkadaşlar.